Kıymetli hemşehriler, iki bin yirmi üç hem ülkemiz hem İslam alemi için zor bir yıl oldu. Asrın felaketinde canlarımızı yitirdik, büyük acılarla sınandık. Bir taraftan afetin yaralarını sarmak için seferber olurken, diğer taraftan Altınova'mızı sağlıklı bir geleceğe taşıyacak yatırımlarımızda da hız kesmedik. Kadın istihdamından eğitime, ulaşımdan çevreye, altyapıdan tarihi miras yatırımlarına kadar her alanda var gücümüzle çalıştık. Hastalarımıza şifa, can dostlarımıza umut olduk. Altınova'mız için hizmetlerle dolu dolu geçen bir yılı geride bırakırken, Gazze'de kan ve gözyaşının bir an önce dinmesini, iki bin yirmi dördün hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum.